yirmi dokuz yıldır soruyoruz. Nihat Aydoğan nerede? yirmi beş Ağustos iki bin on sekiz tarihinden beri yasak ve polis şiddetiyle engellenen buluşmalarımızı gerçekleştirebilmek için verdiğimiz ısrarlı mücadele sonucunda iki haftadır yeniden kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dayız. dokuz yüz yetmiş üç haftadır gözaltında kaybetmelere dair gerçekleri anlatmak ve onların gözaltında kaybedilişlerinin ardından ailelerine ve tüm topluma yaşatılan zulme itiraz etmek için sesimizi yükseltiyoruz. Çünkü devlet gözaltında kaybetmelerle ilgili hakikatleri açığa çıkarma ve adaleti sağlama yükümlülüğünü yerine getirmiyor. dokuz yüz yetmiş üçüncü haftamızda hakikat açıklansın, Nihat Aydoğan için adalet istiyoruz diyerek kamuoyunun karşısındayız. otuz dokuz yaşındaki Nihat Aydoğan, Mardin Midyat Doğançay köyünde yaşıyordu. otuz Kasım bin dokuz yüz doksan dört sabahı erken saatlerde Aydoğan ailesinin evi çok sayıda özel tim, asker ve korucu tarafından basıldı. Eşi ve çocuklarının önünde darp edilen Nihat Aydoğan, elleri ve gözleri bağlı, kanlar içinde önce Midyat Jandarma Karakolu'na, oradan da Mardin Merkez Komutanlığı'na götürüldü. Nihat Aydoğan'dan bir daha haber alınamadı. Uzun yıllar sonra Nihat Aydoğan için nüfus kütüğüne ölüm kaydı düşüldüğü açığa çıktı. Ailesinin öldüyse mezarı nerede sorusu cevapsız bırakıldı. Nüfus idaresine ölüm bildiriminde bulunan köy muhtarı, jandarma komutanının baskısı sonucunda gerçek olmayan bu bildirimi düzenlemek zorunda kaldığını açıkladı. Aydoğan ailesinin bugüne kadar yaptığı tüm başvurular sonuçsuz bırakıldı. Etkin bir soruşturma yürütülmedi. Dosya halen açık ancak adliyenin tozlu raflarında bekletiliyor. dokuz yüz yetmiş üçüncü haftamızda devletin koruması altındayken kaybedilen Nihat Aydoğan'ın akıbetinin açığa çıkarılması ve suçun failleri hakkında etkin soruşturma ve kovuşturma yürütülmesini talep ediyoruz. dokuz yüz yetmiş üçüncü haftamızda bir kez daha söylüyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin Nihat Aydoğan için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, kayıplarımızı aramaktan, faillerinin yargılandırılarak cezalandırılmalarını talep etmekten vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Haftaya Galatasaray'dayız.
Tüm kayıplarımız ve adalet için.